Engelsiz Yaşam programından herkese merhaba sevgili seyirciler. Eskişehir Tepebaşı Şehir Otizm Spor Kulübü'nden sohbetlerimiz devam ediyor ve şimdiki konuklarım Eğitim Koordinatörü Emre Eren ve Şehir Otizm Spor Kulübü Öğretmeni Buket Parlakay. Hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. İyiyiz.
Teşekkür ederiz bizi kabul ettiğiniz için.
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Biz ne olsun? İl il geziyoruz. Bütün dostlarımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Onların sesi olmaya çalışıyoruz. Şimdi de Eskişehir'deyiz.
Hoş geldiniz tekrar.
Çok güzel, hoş geldiniz.
Sizlerle buluştuk. Evet, tanımak istiyoruz sizleri efendim.
Ben Emre Eren, 2012 yılında Anadolu Üniversitesi Rekreasyon Bölümünde giriş yaptım.
Hı hı.
4 sene sonra mezun olduk. Eskişehir'de, Balıkesirliyim normalde.
Hı hı.
Eskişehir'de bu işle tanıştım.
Hı hı.
Zaman beni buraya kadar getirdi.
Hı hı.
Çok şükür hem işimden hem iş arkadaşlarımdan çok memnunum. Bana huzur veriyorlar.
Ne güzel. Ne kadar güzel.
O yüzden yıllardır bu sektörde, bu meslekte çalışmaya devam ediyorum.
Ne kadar oldu?
2016-2017 yılında başladım bu mesleğe.
Hımm.
İşte 6-7 yıl kadar bu mesleğin içerisindeyiz.
Bunun içindesiniz. Nereden peki? Nasıl tanıştınız? Ne sizi itti buraya?
Şöyle oldu. Üniversitede okurken aslında sadece diplomanın işe yaramayacağını, yani diğer genç arkadaşlarıma da buradan söylemiş olayım. Kendilerini geliştirmek üzere adım atabilirlerse çok iyi olur.
Doğru. Doğru.
Ben onu düşünerek biraz hareket ettim.
Hı hı.
Farklı iş sektörlerinde çalıştım. Daha sonra bir arkadaşım vasıtasıyla işte bir yere girdik.
Hı hı.
Farklı bir firmaya girdik, farklı bir okula girdik.
Hı hı.
Orada başladık. Başladıktan bir ay sonra dedim ki bu meslek artık benim bileziğim olsun. Ben bu mesleği devam ettirmek istiyorum.
Hımm.
Yani çünkü karşımdaki insanlar iş arkadaşlarım ve otizmli olduklarından dolayı bana karşı bir art niyet beslediklerini, bana kötülük düşüneceklerini zannetmiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Saf sevgileri var.
Ne kadar saf sevgi, değil mi?
Evet.
Kesinlikle.
Doğru söylüyorsun.
Yani o saf sevgiye gerçekten ihtiyacım olduğu için dedim bu meslekte dedim biz dedim devam edelim dedim.
O, çok güzel.
Çok şükür bugüne kadar hiçbir problem yaşamadım. Çok mutluyum. Devam etmeyi de düşünüyorum inşallah.
Ne kadar güzel, inşallah. Sizi tanıyalım efendim.
<chuckles> Ben de Buket Parlakay, Erciyes Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu Rekreasyon mezunuyum. 2018 yılı çıkışlıyım.
Hı hı.
Ben daha öncesinde Eskişehir'e yerleşmeden önce engellilerle sadece projelerde yer alıyordum. Bu kadar içli dışlı olmamıştım ama Eskişehir'e yerleştikten sonra Şehir Otizm Okulu'yla tanıştım.
Hı hı.
Bir hocamız vasıtasıyla burada görüştük ve evet dedim, yani 3 yıldır çalışıyoruz birlikte. Dedim bu iş olmalı hayatımızda.
Bu iş büyülü bir iş. Böyle galiba gerçekten sevdiğiniz anda kopamıyorsunuz.
Kesinlikle, yani önce zorlanacağınızı düşünebilirsiniz ama sabırlıysanız, eğer yeterli sabra sahipseniz bu iş sizi büyülüyor diyebiliriz.
Tanıştığınız anda. Hımm.
Bu işin içinde yer almak giderek keyifli hale geliyor diyebiliriz.
Onlarla birlikte olmak.
Yani bu iş gerçekten farklı diğerlerinden.
Değil mi?
Otizmli çocuklar da engel olarak diğer çocuklardan çok farklı olduğu için hiçbir zorluk yaşamıyoruz.
Hı hı.
Eğer seviyorsanız işinizi de bu daha kat kat keyifli olarak size geri dönüyor.
Hı hı. Keyifli olarak dönüyor.
Onlara öğrettiğiniz herhangi bir eğitim anlamında, herhangi bir konuda tabii sizi çok mutlu ediyor.
Ufacık bir şey.
Geri dönüşleri çok farklı oluyor tabii ki.
Geri dönüş değil mi? Ne kadar büyük bir keyif, haz.
Evet.
Kaç çocuk var?
Şu an burada 12-13'den fazla çocuğumuz var.
12-13 çocuk var.
Evet, var.
12-13'ten fazla çocuğumuz var.
Birebir eğitim mi yoksa grup <coughs> eğitimleri mi oluyor?
Değişiyor. Her hocanın birebir öğrencisi de var burada.
Hı hı. Hı hı.
Hepimizin birebir öğrencileri de var ama hepsi tam gün, tüm hafta gelmeyebiliyor.
Hı hı.
Bazı hocalarımız o ara boşluklarında grup eğitimlerine de katılıyor. Grup öğrencilerimiz de var bu arada.
Hı hı.
Ama bireysel öğrencilerimiz de var.
Hı hı. Hı hı.
Okulumuzda, yani kurumumuzda bu şekilde.
Ne kadar sürüyor peki eğitimler? 9 bu 9-9.30, akşam 5'ti değil mi
Evet.
Evet.
saatler?
Hı hı.
Bütün gün buradalar. Yani her gün olmasa da her gün gelmeyenler de oluyor ama bütün gün.
Tabii.
Neler yapıyorsunuz mesela? Önce sizden başlayalım.
Ya çocukların bireysel gereksinimlerine göre değişiklik gösterebiliyor. Kimi çocuğumuz kaşık kullanmayı bilmiyorken onun en önemli önceliği yemek yiyebilmesi, kaşık kullanabilmesi tabii ki.
Hı hı.
Aile masa tenisi oynamadan önce tabii ki çocuğum yemek yiyebilsin istiyor.
Doğru, doğru.
En büyük önceliğimiz bu. Ama bunun yanı sıra çok algısı açık çocuklarımız da var. Akademik eğitimler de veriyoruz. Her çocuğun bireysel programı farklı oluyor bu yüzden. Grup sınıfında da aynı şekilde.
Hıı. Hı hı.
Her çocuğun gereksinimine özel, yapabileceklerine gözeterek eğitimler ve programlar hazırlıyoruz onlara göre.
Önce tanışıyorsunuz, sonra çocuğun gereksinimlerini öğreniyorsunuz ve
Tabii ki.
Tabii ki, tabii ki.
ona göre bir program uyguluyorsunuz.
En önemli şey çocuğu tanımak zaten burada. Eğer çocuğu tanımıyorsanız bu iş sizin için çok zor olur.
Hı hı. Hı hı.
Ya bizim bir check listemiz var.
Hı hı.
Çocuk ilk öğrenci geldiğinde bir 3-5 gün serbest bırakıyoruz.
Hı hı.
Takıntılı hareketleri neler, işte neler eksik, hangi alana biraz daha yoğunlaşmalıyız diye.
Hı hı. Hı hı.
Biz kendimiz check ediyoruz. Daha sonra aileyle görüşüyoruz bu durumu. Bakın biz bunları gördük ama hani sizin de evde eksik gördüğünüz şeyler varsa onları da alalım. Onları da aileden alıp harmanlayıp tek bir hedef programı oluşturuyoruz.
Hı hı.
O hedef programı dahilinde hareket ediyoruz. Buradaki amacımız tamamen çocukları günlük hayata normal bireyler gibi hazırlayabilmek. Bizler nasıl sabah kalktığımızda elimizi yüzümüzü yıkıyorsak o da sabah kalktığında ben elimi yüzümü yıkamalıyım diyebilmeli.
Hı hı.
Yani bu biraz zaman alıyor. Uzun bir süreç aslında
Uzun sürüyor
Tabii,
ama
değil mi?
kesinlikle.
Doğru.
yani en azından şöyle evde uyandığı zaman annesi babası hadi oğlum kalk yüzünü yıka, elini yüzünü yıka dediğinde problem çıkarmadan gidip elini yüzünü yıkayabilmesi hedefimiz.
Hı hı. Hı hı.
İşte Yemek yapma becerileri veriyoruz ekstradan, yaşam öz bakım olarak.
Kendi öz bakımını yapıyor. A! Çok güzel.
Yani kuru fasulye yapmasını bilmesi ama en azından bir makarnayı sıcak suyun içine dökmesini, karıştırmasını bilsin.
Ay, çok güzel.
Yani bu anneye babaya mutfakta yardım edebilmek onları da çok mutlu ediyor.
Hı hı.
Aynı zamanda bireysel spor yeteneklerimiz göz önünde. Masa tenisine Türkiye derecesine girebilecek öğrencilerimiz var.
Evet, duydum. Ne kadar güzel.
Milli takım düzeyinde öğrencilerimiz var.
Burada mı peki geliştirdi kendini?
Burada geliştirdi kendini. Şehir Otizm Spor Kulübü'nde de geliştirdi kendini.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda farklı bir ile gitti müsabakaya.
Evet, bir öğrencimiz şu an
Ay, ne kadar güzel.
Evet,
müsabakada.
Ah, canım
<chuckles>
müsabakalara gönderdik onu.
benim.
Nasipse bir sonraki hedefi de Türkiye Şampiyonası'nda derece yapabilmek.
Ay, inşallah, ne kadar güzel.
Evet, kesinlikle.
Bunlar ailelerimizi tabii ki de gururlandırıyor. Bizleri gururlandırıyor.
Çok, çok, çok tabii ki. Yani demin de dediğiniz gibi onların gözünüzün önünde geliştiğini görmek, ufacık bir, dediğiniz gibi çatal bile tutması bilmeyen bir çocuk için ne kadar keyiflidir.
Tabii. Tabii. İşte çok farklı hazlar yaşayabiliyorsunuz bu işte.
Evet.
Bir tanesi kaşık tutmayı öğrenirken, yani bunun mutluluğunu yaşarken siz, kaşıkla artık kendi kendine yemek yiyebiliyor derken diğer taraftan da Türkiye Şampiyonası için masa tenisi müsabakasına öğrenci gönderebilmek çok farklı.
Çocuk Önde.
Bu her okulda yaşanabilecek güzel bir duygu değil.
Değil, değil mi?
Kesinlikle.
Peki zorlandığınız şeyler olabiliyor mu eğitim sürecinde?
Tabii ki bu işin en önemli özelliği sabır.
Tabii ki yani.
<chuckles>
Sabır. En önemlisi sabır.
Tabii.
Çok sabretmeniz gerekiyor.
Tabii ki.
Çok tekrar yapmanız gerekiyor herhâlde.
Tabii ki. Zaten gerçekten bu işi yapmayı düşünen, hedefleyen, hayalini kuran insanlar varsa zaten öncelikle kendini buna hazırlamalılar.
Hı hı.
Çünkü bu bizim bahsettiğimiz eğitim süreçleri bir haftalık, 2 haftalık eğitim süreçleri değil aslında. Biz o çocuğun checklistini çıkardığımızda 6 aylık hedefler olarak çıkarıyoruz.
Çok uzun.
Daha kısa sürede ulaşırsak tabii ki bu bizi daha mutlu ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama bizim hedeflerimiz genelde 6 aylık programlar halinde oluyor.
Hımm.
Gelişim kredilerimizi buna göre çekiyoruz.
Hımm.
O yüzden en önemlisi sabır. Bazen aynı şeyi 100 kere tekrar etmeniz gerekebiliyor. Sonra 100 kere tekrar ettikten sonra siz tam öğrendi dediğiniz anda ertesi gün bir geliyor hiç sanki yapmamış gibi onu.
Ha, başa dönüyor. Öyle mi oluyor?
Tabii.
Ha, o öyle şeyler de yaşanıyor, değil mi?
Ama sonunda tabii o beceriyi verdikten sonraki mutluluk bambaşka. Tabii bu işin en önemli kısmı dediğim gibi sabır. Hı hı.
Sabır. Sizin için sabır. Sabırdan sonra ne geliyor?
Yani
Ya özveri,
<chuckles>
sabırdan sonra özveri, sürekli tekrar.
sabırdan kastımız aslında özveri, tekrar.
Hı hı. Otizmli çocuklardaki, en önemli, hani, zorlandığınız en önemli nokta herhâlde konuşamama, değil mi?
Ya şimdi bazı
Tabii.
Da Hımm.
öğrencilerimiz çok çok güzel konuşuyorlar. Kendilerini ifade edebilecek düzeydeler. Bazıları da konuşmakta güçlük çekiyorlar.
Hı hı.
Kimisi de dediğiniz gibi hiç konuşmuyor. Ya,
Onun sosyal bir şey de olduğunu söylüyorlar. Yani, sosyal olamadıkları için de aslında konuşabiliyor ama oysaki konuşmuyor.
tabii ki şimdi normal bir bireyi de bir çocuğumuzu küçük yaşlarda evde, sürekli evde tutarsak konuşması geç olacaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü anne babadan duyduğu kelimelerle sadece konuşmayı öğrenme çabası içerisine girecek.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir çocuğu 2-2,5 yaşlarında dışarıya parkta, sağda solda abileriyle, ablalarıyla oynamayı bırakırsanız konuşmayı tabii ki de erken öğrenecek.
Hı hı. Erken öğrenecek.
Biraz önce de bahsettiğimiz gibi maalesef bazı durumlarda ailelerimiz çıkartmaktan çekindikleri için çocuklarını, yani belli bir yaşa kadar, ondan sonra da zor oluyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Dilin çevrilmesi, işte o ağız hareketlerini yapabilmesi çocuğun bir yerden sonra da zor oluyor. Onların çalışmaları da var tabii ki ama yani hepsinde olumlu dönüt alabiliyor muyuz tartışılır.
Hı hı. Tartışılır. Burada o da var değil mi? Dil konuşma terapisi de var,
Tabii.
Tabii ki.
Tabii.
şeyde, şehir otizmde.
Tabii ki.
Tabii ki. Çocuklarımıza aynı zamanda hani konuşma eğitimi de veriyoruz. Akademik eğitimler de var dediğimiz gibi.
Hı hı.
Benim öğrencim var mesela. O okuyabiliyor. Okuma yapabiliyor.
Çok güzel.
Yani hiç konuşamayanın yanında bir de böyle çocuklarımız da var. Ama bu işteki en önemli etmen iletişimsizlik.
Evet, haklısınız.
Çünkü %80 konuşamayan ama %20 konuşabilen diyebiliriz yani oranladığımızda. Kendi okulumuz adına konuşuyorum.
Hı hı.
Okulumuz, kurumumuz içerisindeki çocuklar adına konuşuyorum. Bu şekilde.
Şimdi, biz aslında bizim programımızın amaçlarından biri de elbette, ailelere seslenmek, evden çıkarın lütfen çocuklarınızı. Evde oturtmayın, sosyalleştirin.
Kesinlikle.
Hangi engelli grubuna sahipse hiç fark etmiyor.
Kesinlikle.
Lütfen evden çıkarın. Ve işte sizin gibi eğitmenler, aileler, veliler vesaire kim olursa olsun örnek oluyorsunuz, rol model oluyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Bir çocuk otizmli de olabilir ama masa tenisinde Türkiye şampiyonu da olabiliyor. Kendi başına yemek de yiyebiliyor. İşte hocalarımız anlatıyor.
Tabii ki.
Çok güzel. O yüzden ne diyoruz sevgili seyirciler? Çıkarıyoruz çocuklarımızı. Sizlerden şöyle izleyicilerimize mesajlar istiyorum. Evde tutmayın, çıkarın, sosyalleştirin çocuklarınızı diye.
Kesinlikle çocuklarını mutlaka ama mutlaka araştırsınlar. Bulundukları şehirdeki onlar için yapabilecekleri spor aktivitelerinin olduğu kurumlarını, onların için yapabilecekleri eğitmenleri, bulabilecekleri eğitmenleri mutlaka araştırsınlar.
Evet.
Çocuklarını çıkarsınlar, asla evde tutmasınlar. Bu sadece farklılık, bizim de onlardan farklı olmadığımızı gösterdiğimiz birçok videomuz da var aslında Instagram sayfamızda okulumuzun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onlar da bizim gibi yemek yiyebiliyor, yürüyebiliyor, spor yapabiliyor, Türkiye şampiyonasına gidebiliyor.
Hı hı. Evet, evet.
Harika şeyler yaşıyoruz. Mutlaka çıkarsınlar çocuklarını, asla evde tutmasınlar.
Evet, evet.
Yani buradan benim ailelere söyleyebileceğim Otizmli bireylerle normal bireyler arasında hiçbir fark yok. Sadece birinde gelişim bozukluğu olduğundan dolayı bazı şeyleri geç öğreniyor olabilir ama sonunda öğreniyorlar.
Kesinlikle. Öğreniyor.
Bugün baktığım zaman benim çevremde normal sayılabilecek arkadaşlarımda milli takım statüsünde bir tane sporcu yok.
Değil mi?
Evet.
Ama benim öğrencim daha 11-12 yaşlarında milli takım statüsünde bir öğrenci.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Ne büyük keyif.
Yani bunu söylerken bile tüylerim diken diken oluyor.
Çok değil mi?
Yani çok gurur verici bir şey.
Gerçekten öyle ama. Ne kadar keyifli.
O yüzden hani normal bireylerden hiçbir farkları yok.
Hiçbir farkları yok.
Sadece gelişim bozukluğu ve işte bazı şeyleri anlamakta güçlük çekiyorlar. Bunları da hocamızın biraz önce bahsettiği gibi sabır ve özveriyle sürekli tekrarla çok rahat bir şekilde hallediyorlar.
Bir de ilk lafa girdiğinizde şeydi, yani melekler.
<chuckles> Evet,
Evet.
O kadar karşılıksızlar ki, o kadar tatlılar ki, o kadar saflar ki, saf seviyorlar ki.
kesinlikle.
Biz 200'e yakın program çektik ve bunun içinde yani 80'i 90'ı otizm, Down sendromlu çocuklarımızdaydı. O kadar tatlı, o kadar farklı birçok çocukla tanıştık ki dediğiniz çok doğru. Gelip sarılanlar mı? Tanımak isteyenler, tanışmak isteyenler, hediye vermek isteyenler.
Evet.
O kadar tatlılar ki.
Öyle. Yani evet, iletişim kurduğunuz noktada melek gibiler gerçekten.
Hediyeler ya onlar aslında. Aynen öyle. Birlikte oynarken nasıllar peki? Grup derslerinde nasıllar?
İşte o noktada çok genelde grup derslerinde de hocaya bağlılar. Çünkü birebir de çok iletişim kopukluğu olduğu için bu çocuklarda, iletişim problemi olduğu için zaten en önemli sorunumuz bu.
Hımm. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Birbirleriyle iletişim kuramıyorlar. Yani otizmin en büyük problemi bu aslında.
Hı hı.
Belki aileleri de korkutan tarafı bu.
Evet.
Çünkü arkadaş edinemez bu çocuklar.
Hı.
Çok zor.
Hep yalnız, hep bireyseller değil mi?
Belki bir tanesi, iki tanesi, üç tanesi. O yüzden birazcık hocaya bağlılar grup derslerinde de. Hatta birazcık değil, çok fazla hocaya bağlılar. Bu nedenle arkadaş edinme ihtimalleri çok zor.
Hımm.
Çok nadirdir okulumuzda işte arkadaş olan çocuklar. O nedenle hep gözetimimiz altındalar.
Hep yani birbirleriyle konuşmuyorlar.
Tabii.
Yok.
Ailelerimizin de en büyük
Maalesef.
Sadece.
şikayetlerinden biri bu diyebilirim. Şikayet demek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama belki de yakındıkları şeyler desem daha doğru olur.
Yakın, evet, üzüldükleri, yakındıkları.
Yakınmak, evet. Hani bizim çocuğumuz arkadaş edinemeyeceği için hocam işte okulda daha çok spor yapmasını istiyoruz.
Doğru.
İşte daha hareketli olsun ki ilerleyen hayatında işte obezite girmesin hayatına, aktif olsun.
Hı hı. Doğru.
O yüzden arkadaş edinemiyorlar.
Doğru.
Birazcık zor bu çocuklar için maalesef.
Ama sizinle iletişim kuruyorlar.
Tabii ki.
Tabii ki.
Acaba yani o kadar merak ediyorum ki mental sistemlerini. Yani sizi hocaları olarak biliyorlar ve sizinle iletişim kuruyorlar ama niçin arkadaş mentaline ya da anlayamıyorlar ya da niçin onlara arkalarını, yani çok değişik, çok değişik.
Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Burada biz onlara eğitim veriyoruz aslında ama onlar da bizi öğretmen statüsünde görmüyorlar aslında.
Hımm.
Biz onlar için bir abi, bir abla, aileden biriyiz.
Hımm. Hı hı, hı hı.
Şimdi dışarıdaki bir birey, bir çocukla mesela aynı yaş gruplarından bahsediyorum.
Hı hı.
8 yaşındaki otizmli bireyle normal bir birey Yani normal bir birey ne kadar ilgi gösterebilir otizmli çocuğa?
Hı hı. Hı hı.
Ama biz burada onun her dediğini yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda biz söylediğimizi yaptırmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
O yüzden onunla bir şeyimiz, telepatimiz, elektriğimiz, bağımız artıyor.
Farklı oluyor.
Ama dışarıdaki bir çocuk oyuncağını verip diğeri attığında normal bir çocuk arkasını dönüp gidiyor.
Artı Hımm. Evet.
Şimdi onun üzerine eğilmek, onun üzerine eğitim vermek gerekiyor.
Doğru, doğru, haklısın.
Ondan dolayı
Buna ek olarak otorite diyebiliriz <coughs> belki. Bir tık da bu çocuklar
Belki de doğru.
evet.
otoriteyi seven, saygı duyan çocuklar yani.
Doğru.
Birinin otoritesi altında olmak. Çünkü genelde yaptıkları şeyleri komutlarla yapan çocuklar işte.
Hımm.
Hani otizmde zaten şöyle de diyebiliriz. Kendi aklına gelmiyor gidip elini yüzünü yıkaması gerektiği bir sözlü komuta ihtiyaç duyuyor çoğu.
Hımm.
O yüzden bir tık otoritenin de etkisi var bu konuda.
Evet, otoriteler ya, zaten aslında bütün, yani, hayatın içinde de bu lazım.
Kesinlikle.
Evet.
Normal özel çocuklarda da, diğer çocuklarımızda da otorite lazım. Çünkü alıp başını gidebiliyor <chuckles> tabii ki çocuklarımız.
Kesinlikle. Tabii ki.
Kendi bildiklerini okuyabiliyorlar. Çok doğal bu. Ergenlik dönemleri de biraz zor oluyor değil mi otizmde?
Evet, ergenlik dönemleri inanılmaz zor geçiyor.
Tabii.
Zor geçiyor.
Evet.
Evet. Peki kız mı erkek mi daha fazla acaba sizce? Şöyle bir genelleme yapabiliyor muyuz?
Yani kendi kurumumuzdan yola çıkacak olursak da erkek öğrenci
Sanıyorum erkeklerde
Erkek.
daha fazla.
Evet.
Evet.
Kız öğrenci bizim okulumuzda da daha az ama genelde de gözlemlediğim kadarıyla erkek daha fazla sanırım.
Ben de bir istatistik okumuştum.
Evet.
Sanıyorum biraz daha fazla ama sebebi hâlâ bilinmiyor.
Hı hı. Evet, kesinlikle bilinmiyor.
Otizmin zaten sebebi bilinmiyor.
Yaşadığımız dünyada çok garip olsa da. <chuckles>
Evet, çok garip. Doğduktan hemen, yani bunun anne karnında belli olmuyor zaten, hiçbir
Tabii.
Tabii ki.
şekilde. Akraba evliliği, vs. bunlarla da alakalı olmadığını düşünülüyor. Yalnız doğduktan sonra tabii ters giden bir şeyler olduğunu hissettiğinde aile, direkt olarak bir doktora başvurmalı.
Evet.
Tabii ki.
Sevgili seyirciler, ilk defa izleyen seyircilerimiz için de açıklayıcı olsun istedim. Sanıyorum 2 yaşına doğru falan daha belirleyici oluyor.
Evet.
Evet, ilk 3 yılda ortaya çıkıyor otizm.
Çünkü eğer böyle bir şüpheniz varsa lütfen en yakın zamanda hemen çocuğunuzu götürün. Doktoruna, eğitmenlerine vs. ve sonrasında tedaviye başlansın.
Ve korkmasınlar, normal bir hayat sürebilir o çocuk da.
Evet, evet.
Yani bu çok da korkulacak bir farklılık değil aslında.
Tabii ki, tabii ki.
Korkmasınlar, çekinmesinler, evde tutmasınlar.
Yeter ki eğitime başlansın işte.
Kesinlikle.
Evet.
İlacı da yok değil mi? Herhangi bir ilaç, antidepresan falan da herhâlde
Yok.
Yok
Şimdi
verilmiyor.
maalesef.
otizmde bazı durumlarda psikolojik olarak kötü etkileyebiliyor öğrencilerimizi.
Hımm.
O öğrencilerimiz işte psikolojik ilaçlar kullanabiliyor.
Hı hı.
Bazılarında epilepsi tetikliyor. O yüzden epilepsi ilaçları kullanıyorlar.
Hı hı.
Ama otizme dair herhangi bir ilaç kullanmıyorlar yani.
Hı hı. Hı hı.
Yok da zaten.
Peki hayalleriniz var mı mesela hem bu meslekle ilgili ya da çocuklarla ilgili gördüğünüz eksiklikler, keşke bu böyle de olsaydı, keşke böyle olsa.
İlerisi için.
Evet, var aslında. <chuckles>
<laughs> Buyurun.
Kesinlikle. Öncelikle bunun tabii ki toplumda bilinçlendirilmesini çok isterdim.
Hı hı.
Çünkü otizmli çocuklar görünüşte bizim gibiler.
Hı hı. Hı hı.
Sadece davranışta farklılar. Yani kendi ülkemi bu anlamda bilinçlendirebilmeyi çok isterdim.
Hı hı. Hı hı.
Yani herkese sesimizi duyurabilmeyi. Yani evet, bu çocuk görüntü olarak sizinle aynı ama tramvayda bir anda bağırabilir.
Doğru. Doğru.
Korkmayın, bu otizmdir aslında. Bu onun problemli davranışıdır. Ve bunda bir yanlış yok aslında. Bu onun doğalı.
Hı hı.
Sizi korkutmasına gerek yok. Bu anlamda Türkiye'yi ve dünyayı biraz zor olacak belki ama kendi ülkemi, en azından kendi şehrimi bilinçlendirebilmeyi çok isterim.
Hı hı. Ne güzel. Haklısınız, doğru.
Yani insanları, aileleri bilinçlendirmek bu konuda yani çok böyle aman aman bilgi sahibi olmalarına gerek yok
Evet.
Hı hı.
yani.
Hı hı.
Temel ihtiyaçlarını öğrensinler, temel bilgileri bilsinler. Gerisi zaten çorap söküğü gibi gelecektir.
Gelecek.
Ama biz maalesef kendimizi bazı noktalarda kapatıyoruz.
Hı hı.
O yüzden yani arkadaşıma tamamen katılıyorum.
Herkes bilinçlense keşke.
Herkes bilinçlense.
Keşke.
Ya sadece bu otizmle ilgili değil aslında. Hani görme engelli arkadaşlarımız, işte konuşma engelli olan arkadaşlarımız, bunların hepsine aynı saygıyı, aynı özeni
Tabii ki. Hı hı. Hı hı.
Kesinlikle.
göstermemiz gerekiyor.
O zaman ben de size bir hayalimden bahsedeyim. Her programda bunu konuşuyorum, söylüyorum. Belki sesimi duyan olur diye. <chuckles> Ben ilkokuldan itibaren böyle bir dersin olması hayalini kuruyorum. Nasıl matematik, fen vesaire. Bir engelli, her tür engel grubundan çocuklara öğretilmesi gerekiyor. Nasıl, işte dediğiniz gibi tramvayda bağıran bir çocuğun otizmli olabilir diye bilinçlenmesi için bunun eğitimini ya da işte bunu bir şekilde öğrenmesi gerekiyor.
Aynen. Evet.
Böyle bir şey olsa keşke. Müfredata bu sokulsa.
Keşke, çok isteriz.
Görme engelli birini gördüğümüzde ne yapmamız gerekiyor?
<chuckles>
Öyle hop diye kolundan tutup karşıya geçirmeyeceksiniz mesela.
Tabii ki.
Önce izin isteyeceksiniz, yardımcı olayım mı diyeceksiniz vesaire. İşte Down sendromlu, yani nasıl olur, neye ihtiyaçları vardır, ne isterler, nasıl davranılması gerekir? Keşke olsa, benim de hayalim bu. <chuckles> Keşke böyle bir
Yani keşke, evet,
Kesinlikle çok güzel bir hayal.
müfredat olsa.
evet.
Çünkü o zorunlu. Öbür türlü kurs murs olsa ki yani herkes gitmez ama zorunlu eğitim olsa ne güzel olur.
Tabii.
Keşke.
Yani ilkokulda sadece haftada 40 dakika.
Evet, evet.
Yani her gün her o dersi yapmasına gerek yok.
Tabii, tabii, tabii canım, tabii çok doğru.
Her hafta 40 dakika bir ders saatinde engelli grupların dersleri, eğitimleri verilirse gelecek nesil de buna göre planlı, programlı bir şekilde gelebilir yani.
Evet. Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Ayrıca sizin gibi abiler, ablalar da yetişir, onlardan çıkar.
Kesinlikle.
Tabii ki.
Ben istiyorum derler.
Çünkü bu bilinçaltına yerleşecek çocukluktan.
Kesinlikle, kesinlikle. Tabii ki istemeyiz ama hani çünkü herkes potansiyel birer engelli biliyorsunuz.
Tabii ki.
Öyle bir evlat da dünyaya getirebilir. Nasıl davranması gerektiğini bilir.
Kesinlikle.
Keşke olsa. Benim hayalim bu.
<chuckles> Güzel hayaller.
Onu söylemek istedim.
<chuckles>
Evet.
<chuckles>
<chuckles> Yani biz böyle konuşalım, anlatalım hayallerimizi, duyanlar duyar diye düşünüyorum.
Belki de günün birinde gerçek olur. <chuckles>
Kesinlikle. Eskişehir bu manada çok bilinçli.
Evet.
Evet, şehrimiz öyle gerçekten.
Onu hissettim, onu gördüm. Hı hı.
Eskişehir'i ben de çok seviyorum. İnsanları çok duyarlı, çok dikkatli.
Hı hı.
Gerçek anlamda çok dikkatliler. Yargılamak burada çok düşük seviyede başkasını.
Çok güzel.
Evet, Eskişehir
Neden acaba? Çok uzun zamandır böyle dernekler falan olduğu için mi? Yani bir sebebi nedir sizce?
bence eğitim düzeyinin yüksek bir şehir
Ha, evet, doğru,
Evet.
olmasına çok bağlıyorum ben bunu.
haklısınız. Üniversite
3 tane
Evet,
şehri.
üniversite var.
3 büyük üniversite var ve Anadolu Üniversitesi var.
Doğru. Doğru.
O yüzden ben bunu ona çok bağlıyorum.
Doğru.
Eğitim düzeyinin çok yüksek olmasına.
Hı hı.
Çünkü her şeyin başı eğitim yani.
Ya haklısınız.
Normal insanlarda da öyle, otizmli çocuklarda da, engelli, hepsinde eğitim çok önemli.
Haklısınız.
Ve ben Eskişehir'de insanların bu kadar duyarlı, dikkatli ve sevgi dolu olmasını eğitime bağlıyorum açıkçası.
Haklısınız. Bir de tatil planları yapıyormuşsunuz galiba, değil mi? Yani birlikte tatile gidiyorsunuz.
Evet, kamplarımız oluyor.
Onlar nasıl geçiyor?
Ya onlar da genelde öğretmenlerin ve öğrencilerin tamamen deşarj olması adına, yani serbest bırakıyoruz çocuklarımızı da.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Geldik buraya eğlenelim diye.
Hı hı.
Hep beraber havuz aktivitelerimiz oluyor, tekne turlarımız oluyor.
Ha, çok güzel. A, harika.
İşte gezilmesi gereken bir yer varsa hep beraber oraya gezmeye, görmeye gidiyoruz. Fotoğraflar çekiliyor. Ya orada maksadımız tamamen sosyalleşmeye dayalı aslında bakıldığında.
Hımm.
Ama tabii öğrencilerimiz bunun farkında değil. Biz daha çok onları diğer insanlarla kaynaştırmak, daha diğer insanlara onları tanıtmak amaçlı bulunuyoruz orada.
Hımm. Hı hı. Hı hı.
Tabii dediğim gibi yani orada bulunmuşken de deşarj.
Aynen öyle.
Yani yılın,
Unutulmayacak anılar, hatıralar
Tabii ki.
tabii ki yılın bütün yorgunluğunu bir haftada orada bulunduğumuz yerde boşaltıp tekrar eğitimimize dönüyoruz.
oluyor. Ne güzel. Ne kadar güzel. Özel hayatınızı etkileyecek şeyler oldu mu hiç? Yani psikolojik olarak hani sizi yani biraz yıpratan ya da aşağı çeken durumlar oluyor mu etkilendiğiniz?
Yani ben evliyim.
Hı hı.
10 yıllık bir ilişkinin sonunda evlendim. Bugüne kadar bu mesleğin benim özel hayatıma etki ettiğini hiç görmedim.
Hı hı.
Çünkü hangi işte olursanız, tabii ki aksine olumlu etkileri oldu.
Olumlu etkileri olmuştur hatta. Hatta.
Yani hangi işte çalışırsanız çalışın, mesai sonunda o defteri kapatıp da eve rahat gidemiyorsanız evde sürekli problem yaşarsınız yani.
Evinize Doğru, doğru.
Ya o yüzden biz burada, daha doğrusu ben kendi adıma konuşayım.
Hı hı.
Ben burada saat 5'ten sonra o kapatıyorum defteri, evime, eşimin yanına o şekilde gidiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki gece yarısı işte öfke problemi geçiren öğrencimiz olabilir, sıkıntı çıkartan öğrencimiz olabilir.
Hımm.
Yani patronumuz İlyas abi ne zaman telefon açsa 7 gün 24 saat mesaiye hazırım ama.
Hımm. Hımm.
Öyle de bir durum var.
Anladım, anladım.
Ama eşime ve işte çocuğuma bunları kesinlikle yansıtmıyorum.
Hı hı. Evladınız da var, çocuğunuz.
Çocuğum yok şu anda, bekliyorum. 2,5 aylık hamile eşim. Evet.
Gerçekten mi?
Allah tamamını erdirsin diyelim.
Amin.
Ne kadar güzel.
Teşekkür ederim.
Allah tamamını erdirsin. En güzel günlerini görün. Sizin?
Umarım. Ben bekârım. <chuckles> Evet.
Bekarsınız. <chuckles>
Ama özel hayatıma da bu işin bir eksisi olduğunu hiç düşünmüyorum.
Artıları var hep.
Ya, evet, artıları tabii ki var. Dediğim gibi daha dikkatli, daha sabırlı, daha özverili olmayı da öğretiyor bu hayatta size.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
En ufak başarının tadını çıkarmayı da öğretiyor. Yani o çocuk evet, bir harf okumayı öğreniyor ama onu kutlarken siz de hayatta kutlanmaya değer küçük şeylerin olduğunu, kendi küçük başarılarınızı da
Evet, evet. Harika.
Evet.
kutlamanız gerektiğini, zaman zaman ihtiyacınız olduğunda bir her şeyi salmak gerektiğini de öğretiyor.
Ne güzel. Tabii, tabii.
O yüzden güzel bir iş.
Doğru. Doğru.
Hiçbir eksisi olmadı özel hayatıma ama kattığı güzellikler psikolojik anlamda var diyebilirim.
Ne güzel. Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum.
<chuckles> Rica
Ne kadar
Biz
ederiz, ne demek.
güzel bir sohbetti.
teşekkür ederiz.
Kabul ettiğiniz için bizi de ayrıca teşekkür ediyorum.
Bizim için de öyle kesinlikle.
İyi ki varsınız diyorum. Hep
Teşekkür ederim.
Sizler de.
olun ne olur. Hep çocuklarımızın yanında olun. Elini tutun. Ve onların başarıları size zaten büyük keyif veriyor. Çok teşekkür ediyorum
Evet.
Rica ederiz.
tekrardan.
Sizler de sesimizi duyurmaya, <chuckles> bizlere yardımcı olmaya
Biz teşekkür ederiz.
Çok büyük keyif.
devam edin lütfen.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sevgili seyirciler, Engelsiz Yaşam programından bugünlük bu kadar diyoruz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.